Değerli arkadaşlar, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. İşte bakın, çalışan sendika kendini gösteriyor. Gördüğünüz gibi bakın, ilk haberde de Teskop işte, bu haberde de Teskop İş. Haftalık 40 saat çalışmasını sözleşmeye ekledi. Hayırlı uğurlu olsun. Ordu Üniversitesi'nde çalışan arkadaşlara, diğer kurumlar için inşallah örnek olur bu davranış, bu hareket. Diğer kurumlarda da bunu bekliyoruz. Hükümete yalandan atmayın, alamadık diye. Yapabilen sendika yapıyor. Ordu Üniversitesi'nde bu önemli bir kazanımdır. Teskop İş Sendikası ile Ordu Üniversitesi arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi kapsamında haftalık 40 saat çalışma hakkı güvence altına alındı. İşçiler için önemli bir kazanım olan bu düzenleme hem emekçilerin çalışma koşullarını iyileştiriyor hem de örnek teşkil ediyor. Mücadeleye destek veren emekçilerimize buradan teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın, çalışma saatleri, fazla çalışma süresi. Bakın burada diyor ki iş yerinde çalışma süresi günde 8, haftada 40 saat. Yani cumartesi günü akdi tatildir. Hafta tatili ise pazar günüdür. İşçinin işinde çalışmaksızın fakat iş yerinde hazır durumda bekleyerek geçirdiği zamanlar iş sürecinde sayılır. Fazla çalışma ücretinin saat ücretine %75 arttırılarak ödenir. Bunlar zaten arkadaşlar ekleme değil. Bu sadece 40 saat eklenmiştir buraya. Gördüğünüz gibi bakın burada Ordu Üniversitesi imzalar da bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum Ordu Üniversitesi'nde çalışan işçi arkadaşlarıma. Teskop işe de yani tebrik ediyorum. Bayağı uğraştığını, çabaladığını gösteriyor. Benim hiçbir sendikaya umudum açıkçası yoktu. Yani iş yapana tabii ki de tebrik edeceğim. Tabii ki de helal olsun diyeceğim. İş yapmayın da burada detaylarıyla hepsini göstereceğim ki sizler de göresiniz. Hepinize güzel günler diliyorum değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.